Ama enteresan olan bir şey de sevgililer gününde abi sevgilisi olmayan adamların ya da kadınların dışarı çıkamaması, bir yerlere gitmemesi.
Kayıtta mıyız?
Her yer sevgili dolu. Kol kola girmiş, sevgi pıtırcı.
Sevgi pıtırcığı.
Siz ne yapıyorsunuz sevgililer gününde? Evliler.
Hiçbir şey.
Ha, aga sen ne sanıyorsun ya?
Sevgi
Eve gidiyorum yine çamaşır, bulaşık vesairesi. Evli adam için sevgililer günü...
Bunlar da her gün evde sanki halatı takıyorlar oradan oraya uçuyorlar oradan oraya uçuyorlar. O sıkıcı bu sıkıcı. Abi nasıl bir hayatınız var sizin ya ben anlamış değilim ya. Heyecan Heyecan verici hayata bak abi.
Sen sevgililer gününde ne yapıyorsun? Bak.
Bekar adamın heyecan verici hayatına bak ya. Aa, akşama kadar kahve içiyorum, sigara içiyorum. Mosmor oldum. Vaa, ama özgürüm. Vaa.
Evli adamlarda nasıl geçer? Eğer ortam güzelse, maddiyatı iyiyse bir yerlere çıkarsın, yemekler yersin, bir şeyler yaparsın, bir de hediye alırsın. Eğer değilse de akşam giderken bir gülle gidersin yani. Bu sevgililer gününde nasıl geçireceksin?
Bu sevgililer gününde özel bir gün, özel gece.
Hadi cevap ver, cevap ver.
Evli gibi. Ben bile daha net cevap veririm be.
Bilmiyor mu?
Beş tane gül alacağım ulan ve bir tane karım var. Acaba kalan dört gül ne olacak? İşte bu kadar cesurum. Hem evliyim hem cesurum. Bana nereden geliyor lan bu cesaret?
Cahil cesareti.
Sevgililer günü hediyesini neticede genelde insanlar internetten alıyorlar. Eğer bir karar verdiysen almama kararı son dakikada cayamıyorsun. Öyle bir şansın yok çünkü artık o sırayı aşmış oluyorsun biliyor musun? Siparişi versen de gelmeyecek. Burada şunu bir bilmek lazım. Acaba o sana hediye aldı mı? Çünkü bu iş karşılıklı ya. O aldıysa rezil oluyorsun. Ona da aldırmaman lazım.
Bazı insanlar var hakikaten de abi yani adam sevgililer gününde benim de sevgilim o adam olsa <laughs> tamam der.
Hakkını veriyorlar.
Sadece sevgililer günü değil. Yıl dönümü, evlilik yıl dönümü, nişan yıl dönümü, tanışma yıl dönümü, birinci ayı, ikinci ayı, sana ilk şarapla evine geldiğim gün, ilk dolmuşa bindiğimiz gün yani
Tabii abi. Bir sürü özel günü var ne yazık ki.
Babam bunların hepsine bir haftada maruz kalıyor. Sevgililer günü, yıl dönümü ve annemin doğum günü. Hangisi?
bence
Hepsi aynı hafta mı?
Aynı hafta.
çok şanslı lan, çok şans tabii.
Abi süper tek hediye.
Doğum zaman problem oluyor.
Oğlum bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Ha telefon.
Benim eşimin gerçek doğum günü 4 Eylül. 1985.
Bunu montajda da sıçarız bak.
4 Eylül. Bak.
<laughs> bir daha 1985 hızlı bir şekilde 4 Eylül 1985.
Bak. Bak niye takıldım? Şu yüzden takıldım. 4 Eylül 1985 ama kimlikte yazan 16 Temmuz 1986. Yani kimlikle gerçek birbiriyle alakalı değil. Ben zaten bir 3 sene 4 sene hangisi doğru hangisi yanlış ona bir takıldım. İkisini birden ezberlemeye çalıştım. İkisini birden unuttum.
Abi şöyle bir şey. Biri 85, biri 86 ya.
Evet.
86'nın doğru olma ihtimali yok.
Pedercim eksik olmasın. Gittiği gün kaydetmiş. Bugün günlerden ne? <laughs> Temmuz bilmem tamam yaz bugün. Bu adama bu sorulmuyor ama unuttuğum zaman o gün bana soruluyor abi. İlk 5 yıl ben bunun çilesini çok çektim. Sonunda eşim de pes etti. Tamam dedi. Ben dedi orijinalini istiyorum sadece dedi. Oh dedim yırttım. Sonra orijinali hangisiydi çelişkisini yaşadım 2 sene boyunca. <laughs>
Abi peki bir adamın neden sevgilisi olmaz? Sevgililer günü neden yalnız geçirir bir adam?
Huzur.
Sikerim huzurunu ya ne alakası var ya. Sanki sevgililer gününde adama 80 tane kadın geliyor sevgili olalım lütfen bugünü birlikte geçer. Ben huzur istiyorum. Bugün yalnız kalmak istiyorum.
WhatsApp'ta hani şey muhabbeti varmış ya artık insanların özel bilgilerine falan erişiyor bilmem ne millet de WhatsApp'ı siliyormuş.
Hı hı.
Abi WhatsApp'ı sileceğinize önce şu çiçeksepeti.com'a sipariş verme olayından bir şey yapın.
Neden?
Abi bütün özel mesajlarınız orada. Yazıyorsunuz heriflere. Adamlar ne demiş Serdar bakalım Onur Bey bugün ne demiş? Onur ne demiş lan? Ee, efendim bu sefer demiş ki sevgili Veronica abi geçen ay bu Olga dememiş miydi ya? Oo iyi vallahi ha. Sevgili Veronica seni gül yanaklarından dudakta ekleyeyim.
Tersten gidelim mi? Bir kızla tanışıyorum abi. Çiçek sepetinde çalışıyorum. Kızın bilgilerine giriyorum. Daha önce kim yürümüş?
Tabii tabii.
Çok iyi.
Neler neler tamam. Ulan kargocunun elinde. Oo, sıkıntı.
Paranoyak adamlar olacak. Okudun mu lan? Okudun mu? Doğru söyle ya.
Abi biz yazdık mecbur okuyacağız. Yani okumayayım da abi.
Sonra o adamı Instagram'dan buluyorsun. Var mı? Ortak arkadaşınız kim? Kız arkadaşın ne?
Ba bar, bardo.
Hala listesinde mi görüyorsun? Sen görüşüyormuşsun lan onunla.
Ya merak.
Mesajlarını okuyor. <laughs> Hani özelde nedir? Ay çok kötü.
Şimdi eşim akşam eve bir geliyor bir çiçek bile göndermemişsin diyor bana. Niye bunu e, sıkıntı yaşıyor? Ya kadının masası bomboş. Yan tarafta bir tane işte Cansu var. Cansu'nun masasına her orkideler geliyor böyle.
Kalp çikolata.
Kalp çikolata, güllü çikolata, orkideler bilmem neler. Kadının masası böyle cenaze evi gibi. Her tarafta çiçekler bilmem neler. Kadını göremiyorsun çiçeklerin arasında. E tabi benim hanım da bakıyor oradan ona bakıyor bana bakıyor. E ister istemez onun acısını benden çıkarıyor.
Bir de o kadın böyle geldiği zaman ofisteki o yerdeki herkese de geziyor. Ay sevgilim göndermiş bir tane yesene. Bak ne kadar güzel 400 liraya almıştır bunu.
Bir de şey vardı. Storylerde artık şık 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 böyle her yerde o koca koca çiçeklerle.
Bak bana ne almış.
Oğlum ben şunu biliyorum ya. Sana gelen çiçekle bu hatun da fotoğraf çekilip storiesine koyuyor. Ondan sonra bir gıybet operasyonu başlıyor. Bu çiçek aslında bana geldi görüyor musun? O da benim çiçeğimi çekti. Ama istediği zaman tabii canım çekilebilirsin. Neden olmasın ki? Ben şeye de çok uyuz oluyorum abi. Ben de evliyim sen de evlisin tamam abi ben sakin sakin sevgililer günü rolantide geçiriyorum tamam. Sevgililer günü romantizmini yaşamak istiyorsan işte en kötü bir şarap al iki tane mum yak bir tane de küçük bir pasta al koy ortaya işte kes çocuk da eğlensin sen de eğlen falan filan. Ama açıyorum in- interneti. O herif de evli benle aynı seviyede. Kalpler, mumlarla, ışıklar bilmem neler.
Adam Kapadokya'da balon kaldırmış yani o derece.
Balonlar Bunu sen yapınca hanım da görüp bizim <laughs> elimizde köpek öldüren bir tane çiçek böyle. Ben arıyorum bu herifleri. Bir ikisini aradığım oldu. Lan dedim ne yapıyorsun? Biz...
Niye çan eğrisini yükseltiyorsun?
Aynen abi aynen. Ortalama 50. Mis gibi 50'de geçeceğiz işte. Sen niye 90 alıyorsun? Geri zekalı.
Birinin aşırı mutluluğu geneli mutsuz ediyor. Bir kadının o yüksek dozdaki aşırı mutluluğu diğer kadınları mutsuz ediyor ya. O kadın onların mutsuz olduğunun da farkında.
Daha da mutlu oluyor.
Daha da mutlu oluyor mu?
tabii tabii.
İşte ofiste oturuyorlar ya karşılıklı 3-4 tane. Hani birbirlerine şöyle bakıyorlar ya şöyle. Yani çiçek gelmiş birine çiçek. Ay ne kadar güzel diyor ya yeri. Aslında gerçek şu.
Aa, bana geldi, bana geldi.
Abi bir de tabii tabii ondan sonra
Diğeri de böyle. O nedir ya? Ara şu pezevenge mesaj at bana niye göndermemiş diye.
bir de şey şimdi çiçeksepeti.com'a giriyorsun ya sıralama alt seçenekleri. Ucuzdan pahalıya. <laughs> ben ucuzdan pahalıya sıralıyorum kasım patılar. 20 lira. Plastik sepette kasım patı 20 lira. Sevgili karıcığım nice mutlu senelere. Çünkü ben 7 senedir alıyorum ama topladığı zaman şey ama orada bekar Buse var. Buse'ninki o tabii o <laughs> kulaklardan fışkırıyor.
Libido fışkırması var.
O, o libidodan
Karşı tarafta şey var. Abi 14 Şubat 10
o çiçeklerden zaten libidoyu da görebiliyorsun tamam mı? Ben kasım patı göndermişim böyle küçük sade sakin. O da bir göndermiş abi 12'li gül takımı böyle masanın ortasında. Haliyle bu senin o günkü yürüyüşü, konuşması, duruşu her şeyi bir başka. E bizimkiler o çiçeği gördükten sonra işi işi unut. O çiçeğin vermiş olduğu baskıyla eve bir geliyor. Ejderha var evde sanki böyle gözlerinden ateş fışkırıyor. Pilavı kafama vuruyor böyle.
Geçen sene o kız geldi şirkette benim kalbimi kırdı, ezdi geçti beni. Ben seneye kendi kendime çiçek söylesem, bunun için bir bütçe ayırsam
Abi seneye bırakır mı bir kadın ya? Bir kadın bir olayı seneye bırakır mı ya? Sen evli olmadığın için bilmiyorsun.
bırakmaz mı?
Abi o tokadı biz her sene yiyoruz ama bizde de adam olma diye bir şey yok yani.
Ah. Kendi kendine çiçek söyleme söylüyorsun ya. Bunu, bunu evli kadın yapmaz.
Ha onu da
Bunu evli kadın ya da sevgilisi uzun süre sevgilisi olan bir
Yapmaz.
doğru sıkıntı sıkı, sıkıntılı bir durum.
kadın yapmaz.
Bunu birçok kadın yapmaz.
Onu şu o evli kadın o çiçeğin gelmeyişinin hesabını sorar ama. Senden sorduğu gibi onu orada nispet yapan diğer kadından da sorar. Çünkü abi,
Peki erkek bekliyor mu bunu? Ben beklemiyorum işin gerçeği. Sevgililer günü bana niye çiçek gelmedi?
abi ben doğum günümde çocukluğumdan beri babamın annemin aramasını bile beklemedim ya.
Kadın muhafazakar da olsa e, bu tarz kadın odaklı günlerde bir şey bekliyor galiba. Orada biraz yenilikçi oluyor.
Toplum, toplum abi bak bu hani cinsiyetçilik gibi. Hani erkek çocuğuna mavi kız çocuğuna pembeyi verirler ya. Hani bu cinsiyetçilik ayrımı. Çocuk doğdu ha, hediyeyi pembe. Niye pembe veriyorsun lan kız çocuğu? Siyah versen ne olur, mavi versen ne olur aynı. Ama toplum bir şey veriyor ya entegre ediyor ya. Aynı şekilde kadınlara da toplumda şöyle bir şey var. Sevgililer günü, sevgilinin sana hediye alacağı gün.
Peki hemen kısaca şunu yapalım mı? Bir kere sevgililer gününde eşine hediye almamanın yolları nelerdir?
Birinci kıvırma şekli depresyon. Mağdur oynayacaksın. Kötü durumdayım. Depresyondayım. Hatun şey diyecek sana. Ya sıçarım hediyeye boş ver biz böyle mutluyuz. Beklentisini düşüğe çekeceksin böyle.
Anladım.
Depresyon güzel.
Bir hafta öncesinden başlayacak. İş stresli. İyi gitmeyen şeyler var. Eş ne yapıyorsun? Ya bugün iş çok zordu. Bugün şöyleydi. Çok çalıştım.
Eve hep kafa dolu gelmek lazım.
Evet kafa dolu gelmen lazım.
Akşama kadar YouTube'da gezdim ama yine de kafa dolu.
13 Şubat günü ya iş çok stresliydi deyip 14 Şubat günü hediye almazsan ağzına sıçarlar senin. Bence şey olabilir bak diyeceksin ki hayal satacaksın gene. Arkadaşlar bakın buradan çok net bir şekilde. Evliyseniz tamam hediye aldınız. Beş taştır, pırlantadır, şudur bu da evliysen tamam hani aldın ama belki. Sevgilini asla böyle hediyeler almayacak. Sevgiline hayal vereceksin. Diyeceksin ki hayatım diyeceksin sana çok güzel bir hediye alacaktım. Daha sonrasından düşündüm dedim ki gidelim yarın bir tur şirketine.
Buraya vereceğimiz parayı seninle bir hafta boyunca Antalya'da şuraya gidelim, Bodrum'da şuraya gidelim. Gideceksin de gerçekten. Ama hediyeyi ikiye bölmüş oluyorsun bu durumda.
Manipüle ediyor.
Sen de faydalanacaksın. Pırlantayı ne yapayım? Yiyeyim mi?
Bir de şöyle bir şey. Sen alacaksın tatilini Temmuz ayına bir haftalık tatil. Gitmezsem geri ödemeli. Hatun'la ayrıldın bir haftaya kalaya kadar paranı geri alabiliyorsun.
Evet bu iki alternatif benim için yeterli.
Pahalı bir hediye alacaksınızdır. Bir yurt dışı tatili ayarlayacaksın. Tatili de kendi üzerinden ayarlayacaksın. Böyle rezervasyon, otel tek kişi ister zaten. İki kişi istemez. Hepsini kendi üzerinden ayarlayacaksın. Hatun da o güne kadar zaten seninle oraya gideceği için Hatun böyle şey aldı, nevri, nevri döndü ya. Gidiyorum ben falan. Giderken şey yapacak. Gidiyorum ben. Tatile gideriz ama. Yani o tatili unutmayacak senle. O hani Bora Bora adalarına gideceğiniz tatil için ne zaman olursa olsun şey diyecek. Ulan şerefsiz gitmiş gene böyle şeyler yapmış ama Bora Bora'ya gideceğiz. Gidelim sonra bırakırım.
O tatile kadar istediğin kadar şımarabilirsin.
Ama tabii bunu yaparken şunu da düşünün. Gene bir sonraki planı da hesaplamanız lazım. Yani o tatile gittiğin zaman senin verdiği krediyi bitirirken kendine yeni bir kredi açman lazım. Yeni bir kredi de şu şekilde olacak. Gene sen o tatil anında ona gene bir hayal vermen lazım. Ne hayal vereceksin bu sefer? Diyeceksin ki ya işte şu şöyle evlenmiş, bu şöyle nişanlanmış, bunun nişanı şurada olmuş. Böyle hikayeler anlatacaksın ki hatun da şey diyecek. Evliliğin eli kulağında. Yarın teklif gelebilir. Bu teklifi etmedin ama teklifi her an edebilirim şeyini de vereceksin.
Annemlerle tanıştıracağım seni. Bu da güzel bir vaat sanki.
Aynen. Güzel. Yani
Oğlum ben onu vaat diye vereyim derken evlendim lan bir buçuk ay içinde.
Ben bu videoda video
o çok ince bir çizgi. Onu hani beceremeyenler yapmasın.
Anamla tanıştırayım dedim aradan beni çıkardılar. Tarihi marihi onlar hesapladı.
Bir baktım nikahtayız. <laughs> Ama ben sadece tanıştırmayı düşünüyorum.
Oğlum biz istedik sen yoktun. Biz istedik.
Orada kendi kalene gol yiyebilirsin abi dikkat et.
ben videodan ne anladım biliyor musun anlattıklarımızdan?
Evlenmeyin falan.
Evet.
Sevgililer günü kadınların arasında geçen bir hikaye. Ha bizimle bir alakamız yok.
Hedef tahtası.
Biz aracız.
Abi şöyle bir şey.
Amaç diğer ablalar.
En kötüsünde ama bir tane çiçek almak. Hani e, kapı her yerde satıyorlar abi. Al, ver.
Güzel fikir. Umarım bu sevgililer gününü kazasız belasız atlatabiliriz arkadaşlar. Verdiğimiz fikirler işinize yarar diye düşünüyoruz. Biz bu fikirlerle bu yaşa kadar geldik. Herhangi bir sakatlığımız yok. Sadece yürüyemiyoruz.
Heh.
Benim tekerlekli sandalyemi getirir misin?
Ben de göremiyorum.
Herhangi bir sakatlığımız yok. Biz bugüne kadar sağlam bir şekilde geldik arkadaşlar.
Tamam.
Benim kafama biraz fazla vurduğundan dolayı artık görme yeteneğimin bir kısmını kaybettim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.